Arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Lina'nın iksiri Fer 45 ait mod. Evet arkadaşlar, devam edelim. Hatta inanmıyorsanız gösterelim. Arkadaşlar benim modum da var ama neyse. Arkadaşlar bu da benim modum. Bunu gösterelim. Ama Fer 45 bakın arkadaşlar. Bakın. Bana ait değil kısacası. Neyse videoyu çok uzatmadan geçelim. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Ya kumanda mıydı lan? Video. <clears throat> Önden başlayak. Yok arkadan pardon. Video zaten kısa olacak. Bu kadar uzun olmayacak. Al. Bu iksiri. Dönüşüm iksiri. Evet. Bakayım ne oldu. Hiçbir şey olmadı arkadaşlar. Alalım. İtem. Nedense tıklayamıyoruz. Arkadaşlar bu eşya item. O Borolo'daki Lina'da gördüğünüz item. Şimdi arkadaşlar bakın, tıkladım. Dalga atma gücü. Arkadaşlar böyle atabiliyorsunuz. Hatta göstereyim. Wow, Warden gibi arkadaşlar. Bu uçma gücü arkadaşlar. Hayır ya. Neyse bu kadardı bu. Arkadaşlar şimdi gözü göstereceğim. Bir dakika. Neyse arkadaşlar yanlışa tıkladım. Elim çarptı. Bakın arkadaşlar böyle. Wow. Wow. Şöyle çıkartalım. Şimdi Borolo'ya şöyle kullan. Bakın arkadaşlar bu da böyle. Alayım.
Bir de şunu da alayım. Lina yetir. Da. Alamadım. Hastayım bu arada arkadaşlar. Geçmiş olsun alırım. Arkadaşlar bu da Lina böyle. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Bye bye.